Çocuk yaşta öylesine güzel futbol oynamaya başladı ki bu futbol hayatını değiştirdi. İşte size Messi'nin hayatı. Messi daha küçük yaşta şans eseri abisinin takımında oynayan bir çocuğun gelmemesi üzerine takıma dahil olmaya karar verir. Ve bu takımın teknik direktörüyle konuştuktan sonra formayı giyerek maça hazırlanır. Herkes ondan böyle bir performans beklememektedir. Messi ayağıyla topu öylesine güzel kullanır ki herkesin dikkatini çeker. Herkes şaşkınlıkla Messi'yi izlemektedir. Çünkü kendisinden 2 yaş büyük insanlarla oynadığı maçta birçok gol atmıştır. Ve anneannesi ona ileride çok iyi bir oyuncu olacağını söyler. Messi evlerinin sokaklarının arasında top oynamaya, arkadaşlarıyla maç yapmaya ve kendini geliştirmeye devam eder. Ve bu süreçte çok fazla maç kazanır. Herkes ondan korkmaktadır. Bir gün çok önemli bir maça yetişebilmek için evde hazırlandığında banyoda kilitli kalır. Ancak bu onun için önemli değildir. Banyonun penceresinden atlayarak maçın son 20 dakikasına yetişir. Maçın bir ödülü vardır. Kazanan takımdaki her bir oyuncuya birer bisiklet verilecektir. Ve son 20 dakika kalmasına rağmen Messi öylesine goller atar ki takımı öne geçirir ve kazandırır. Böylece herkes bisiklet sahibi olmuştur. Messi'nin maceraları burada bitmez. Arkadaşlarıyla PlayStation oynarken hep kötü oynamıştır. Ve PlayStation oynarken hep Barcelona forması giymiştir. Belki de bu onun kaderinin ilk işaretleridir. Messi orada gördüğü bir kıza aşık olur. Takım arkadaşları ondan korkmaktadır. Ondan 2 yaş büyük olmalarına rağmen her maçta Messi onları hezimete uğratır. Messi'ye devre aralarında top saydırırlar. Tıpkı Maradona gibi çok fazla saymaktadır. Messi'nin bir sorunu vardır.